İngiltere kraliçesine dev bir inci hediye edilmiş. Taca takılmayacak kadar büyük olan incinin delinerek tahtının arkasına asılmasını istemiş kraliçe. Ancak İngiltere'de bulunan tüm kuyumcular böyle nadir bir parça delinirken kırılır diye korkmuşlar ve de bu işe kimse yanaşmamış. İnci başta Fransa olmak üzere pek çok ülkenin kuyumcularına götürülmüş. Hepsi aynı gerekçeyle inciyi delmeye yanaşmamış. İstanbul'da bu işi yapabilecek nitelikte ustalar olduğunu duymuşlar. Bir heyet hazırlanmış, İstanbul'a gelmiş. Sultanın huzuruna çıkmış. Sultan bir tercüman verip yanlarına Kapalıçarşı'ya göndermiş. Tercüman çarşıda köhne bir dükkana sokmuş heyeti. İçeride aksakallı bilge ustaya anlatmışlar durumu. Ne çare ki o da meslektaşlarının söylediğinin